Arkadaşlar selamlar. Bugün FearMc sunucusunu tanıtacağız sizlerle birlikte. Yanımda kurucu arkadaşlarım da var. Burada X-Rap for Fun, Darfred. Öncelikle girdiğimiz zaman böyle bir spam karşılıyor. Arkamızda istasyon. Hemen bakalım abi, burada slash bilgi yazıyor. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Merhaba kanka, sen nasılsın?
İyi, Allah'a şükür.
Aslanım benim.
Slash bilgi. <laughs> Önce slash bilgiye bakalım. Genel bilgiler burada. Klan bilgisi, komutlar, ondan sonra arsa bilgileri, FearMC'ye özel komutlar. Burada. Buradan bakabilirsiniz direkt. Şu istasyona bir bakalım ya. Hemen arkamızdayken.
Gel kanka. Gel gel.
Buradan direkt spamın arkasında istasyon var. Buradan slash warplar yazmadan warplara ışınlanabiliyorsunuz. Tren kalkıyor.
Belirli var.
Belirli warplara tabii, henüz tamamlanmadı burası. Rütbe madde. Mesela gidelim abi hemen bir lapise. Değil mi? Darfi ne diyorsun?
Onu da sen düşündün kanka. Onu da söylemeyi unutma şimdi videoda bak.
Lapise geldik abi. Mis.
Gel Lapise gel.
Buradan hemen karşımıza çıkıyor tabi. Bakın kocaman lapis böyle mis. XP Market'e bakalım hemen. XP Market'ten abi levelle böyle kasa anahtarı alabiliyorsunuz. Kasalarda hemen göstermeyeceğim. Bir dakika, ben kazma alayım hemen bir tane. Burada görev alabiliyoruz.
Aletler çek kanka.
Önce şeye bakalım. Komutlara bakalım. Komutlar. Burada daha iki tane komutumuz eksik. Onlar eklenecek. Sunucu şu an beta aşamasında. Erişilebilir. Daha eklenecek bir iki tane warp var sanırım. İki tane de komutlara eklenecek yerimiz var. Otosatımız var. Görevlerimiz var. Buradan hemen görevlerden lapis görevini alıyoruz. Burada görüyorsunuz zaten ne verdiğini. Aldık abi görevi. Zaten almışsın diyor.
Aletler çek kanka da görsün adamlar.
Ha aynen onu unuttum. Sunucuya girdik ya ilk. Kit. Kit hali bu şeyler normal oyuncu kitlerinde falan kazma vermiyor abi size. Buradan hemen kit alet çektiğiniz zaman başlangıç kazması alıyorsunuz. Verimlilik 4, kırılmazlık 3, servet 1. Baltayla şey de aynı, kürek de aynı. Görevi aldıktan sonra görevler zaten mis gibi oturmuş durumda şu an. Buradan böyle kazdığınız zaman gelişiminiz de kolay. Coin sistemi var. Onu da göstereyim hemen. Kazarken coin. Mesela 10 adet coin aldık. Ne yapabiliyoruz bu coinlerle? Slash coin'den set alabiliyoruz abi P7'ye kadar. Verimlilik 6 kazma alabiliyoruz 2000 coin'e. <clears throat> Bu da sizi tabi otomatikmen ileri atıyor. Yani coin oranı da yüksek. Zaten sürekli coin veriyor.
Böyle kazdığımız zaman coinler geliyor.
Aynen öyle.
Bu arada saatte 60 M kazanabiliyormuşuz. Ortalama.
Ortalama daha da fazla kazanabiliyorsun, daha da az kazanabiliyorsun yani.
Ortalama. Aynen. Mesela 10 adet coin daha kazandık. Komutlara bakalım tekrar. Burada rütbeler var. Rütbeler böyle. Yarı sunucu. Acemi, tecrübeli, uzman. Uzmana atlayalım diyeceğim. Ama atlayamıyoruz. Dur bakayım. Aynen bak. Şuradan hemen sandık var. 4 sandığa erişim hakları vardır. Uzmanın. <coughs> Uzman kitleri göstereyim. Slash kit. En son kitimiz böyle. Kes 7, koruma 7, 32 inçte 32 biftek veriyor. VIP'lerde <clears throat> VIP'ler 11'e kadar var. Koruma 11, kes 11. VIP'lerin ayrıcalığı PV miydi? Slash PV yok. Slash chest. Chest'lere bakalım abi. Uzmana kadar,
Chest'ler daha çok sayı şey yapıyor zaten.
korkusuza kadar 10 tane sandık açabiliyorsunuz. Korkusuzdan sonra VIP'ler artı 4 sandık açabiliyor. Mega VIP artı 8 sandık açabiliyor. Bu böyle 4 4 artı artı gidiyor. Fear VIP olduğunuz zaman bütün sandıklara erişiminiz var. Bu da iyi bir olay. Yani VIP'ler için.
Aynen öyle abi.
Ne yapalım başka komutlardan?
Senin daha ayrıcalıkları var tabii.
Yani
Warp'ları gez be.
Gel arenaya gel kanka. Arenaya gel arenaya.
sıralama var. Sıralamalarda para ödülleri var.
Aynen.
Her ay.
Slash sıralama.
Slash sıralama. Her ay öldürme. Bu sıralamalara da daha 2 tane eklenecek galiba, değil mi Darfi?
Evet. Diğer ay süre eklenecek. Balıkçı eklenecek.
Süre bir de balıkçı eklenecek aynen. Bence makul abi. Hem oyun oynayacaksınız hem para kazanacaksınız. Klanınızla birlikte oynadığınız zaman klanınız kazanır belki. Yakında zaten turnuvalar falan da olacak. Bu arada çarşamba günü saat 6'da orman açılıyor, 18 19'unda. 19'u akşam 6'da orman açılışımız var. Ormanımız daha açılmadı. Daha server tam bitmedi. Beta sürecindeyiz çünkü. Slash arena mı geleyim?
Şu anda da bakımdayız zaten.
Nisan'a kadar bitecek işte.
Şu anda bakımdayız aynen. Warp arena mı geleyim? Geldim abi arenaya. <coughs> Arenamız böyle.
Gez abi sen var.
Aynen tek tek kes kanka.
Böyle warp slash warp böyle düzenli bir şekilde kazı alanları, savaş alanları, mob alanları, güvenli alanlar, event alanları da eklenecek daha beta sürecinde olduğu için event de yapmadık. Orman açılışından sonra eventler
Aynen yapılıyor şu.
Aynen onlar geldiği zaman zaten herhalde olmuş olur onların hepsi.
başlayacak.
Aynen.
Diğer alanlar balıkçı, kasa, demirci, büyücü. Hemen şuradan başlayalım abi. Ham maddemiz var böyle. Ham madde görevleri de var zaten slash görevlerde. Slash görevde.
Aynen odun var. Kum var.
Aynen kum var. Obsidian o da eklenecek. Edit değil mi?
Ben bu.
Warp edit görevleri.
Obsidyen var zaten.
Ha, obsidian var mı?
Yeri var yani de daha çekilmedi. Yapılıyor şu an. Slash opsi.
Ha aynen işte eklenecek yani.
Slash opsi yapılıyor. Bitmek üzere. Bugün biter o. Yeri hazır zaten. Yeri yapılıyor.
P8 set gayet iyi. Verimlilik 7 kazma veriyormuş.
Daha yanına eklenecek. Aynen. Verimlilik 7 slash opsi'den alabiliyorlar. Verimlilik 6'ya kadar slash coin'den alıyor. Verimlilik 7 isteyen yani Warp Obsidian'e gitmek zorunda.
Aynen. Veya kasalardan da şansına güveniyorsa
Aynen onlar eklenecek zaten.
Aynen.
Yani edit
Kasalara
çıkarabilir yani.
yok.
gel abi, kasa demişken.
Edit yok, opsi var. Warp kasa.
Yani Obsidian var
Aynen.
Geldik abi hemen.
edit yerine. Edit hayır yani.
Kazmaları da bu arada bir tık OP yaptı. Kazma bulmak sunucuda bir tık sıkıntı.
Aynen. Kazma yemek
Aynen öyle.
Kazma emek aynen öyle.
Biraz değeri olsun istedik.
sunucunun en değerli şeyleri.
Sunucuda 6 tane kasa var bu arada. Kasaların oranları gayet iyi. <clears throat> Şöyle bakalım, hatta verimlilik 5 çıkıyor. %25 şansla. 5 servet 2 kırılmazlık 5. Normalde coin'den aldığımız ne kadardı bakalım hemen. 5 5 servet 2 yine aynıymış da coin harcamayıp buradan da çıkarabiliyorsunuz işte.
Aynen. Şans işi kanka.
Sonra anahtar kasamız var burada hemen arkasında. Buradan da zaten normal olduğu gibi kasa anahtarları çıkıyor. Lapis kasamız güzel. Buradan da verimlilik 6'ya kadar %0.50 şansla çıkarabiliyorsunuz abi kazmayı. Verimlilik 6, servet 3, kırılmazlık 6. PvP kasamız var. P10'a kadar şey çıkarıyor. Set çıkarıyor.
Aynen. Ultra App'in setine kadar çıkıyor.
Komple seti veriyor. Böyle böyle verdiğine bakmayın. Komple seti veriyor abi size.
Aynen. Ultra App'in seti bile çıkabiliyor yani.
Ondan sonra bak Ender kasası. Verimlilik 7 kazma ekleniyor abi Ender kasasına. İşte birazcık şansınız varsa tık geldiniz çıkardınız, olay bitti. Sunucuda birincisiniz.
Çok da zor değil zaten. 0.50 falan çıkıyor.
Ya kasa anahtarı almak zaten zor değil.
Zaten
Coin'le alabiliyor yani lapis kazdıkça görevlerden alabiliyorsun.
XP Market'ten alabiliyorsun, görevden alabiliyorsun.
Anahtar çıkıyor aynen, XP marketten alabiliyorsun.
Alabildiği yani bir sürü yer var.
Burada abi verimlilik 8 kazmamız ekleniyor. Bu biraz bir tık daha şey ama verimlilik 8 de yani OP kazma, anladın mı?
8 zaten başka hiçbir yerde yok.
Zaten
<clears throat> Başka hiçbir yerde
Sadece o kasada.
edit olarak geçiyor bir de.
yok, evet.
Sunucuda edit olarak geçiyor bu arada.
Aynen. Sunucuda mağazada olacak bir de. Bir de o kasada.
Buradan tık geldin çıkardın, server birincisisin.
Arada bir çıksın diye yaptık zaten. Ayda bir çıkar.
Spam'daki şeyleri gezelim o zaman. Warp yazdık abi. Kasalara baktık. Balıkçımız var. Balıkçı görevleri eklenecek zaten. Onu da ayarlıyoruz. Balıkçı sıralaması eklenecek. Balıkçımız böyle. İstasyonu zaten gezmiştik. Buradan hemen tak demirciye gidelim.
Tam maddeye mi? Demirciye mi?
Demirci burada abi. Buradan atıyorum kazmanızı kaybettiniz. Kitte. Kaç saatte bir çekebiliyorlardı kit?
3 olması lazım. Yok, 1'e mi düşürdük onu?
Ya her neyse
Kit aletler bir
Bir olması gerek.
kazmanı kaybettin.
saatte bir çekiyor ya.
Kit çekemiyorsun abi. Geldin burada tık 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 bastın kazmanı. Baktın yoluna devam ettin.
Aynen öyle.
Ondan sonra warp yazdık abi. Ham maddeye baktık. Lapise de baktık zaten. Rütbe ham maddeye geldik. Buralarda düzenleniyor dediğim gibi. Beta'da çünkü sunucu hala. Acemi böyle. Acemi maden böyle. Ondan sonra tecrübeli miydi? Tecrübeli böyle aynen.
Tecrübeli, uzman, soylu, asil, kral, kadim ve korkusuz.
Öyle sırayla gidiyor. Şöyle göstereyim kısadan. <clears throat> Şöyle. Burada da yalnız felaket. Sunucuda mapleri genelde bu arkadaş yaptı. Nereye gitti kayboldu bak. Bak PL'leri de bu yazdı bak.
Gel bir maddeye Alper.
Aman Allah'ım. Vipan maddeye geldik abi. Vipan maddeye. Merhaba Alpies. Vipan maddeye hoş geldin diyor. Vipan maddemiz böyle abi. Vip'inkini göstereyim önce. Vip'inki full demir. Ondan sonra Vip'in bir üstü Mega Vip var. Hemen onu da göstereyim. Full altın. Altın, elmas, zümrüt diye gidiyor zaten. Ultra Vip elmas. Fear Vip de zümrüt. Bunların saatlik geliri ne kadardı? VIP'in mesela.
Kanka onlar daha tam ayarlı değil. Ama
Düzenleniyor. VIP ayarlı da diğerleri düzenleniyor daha.
aynen.
Yani Lapis oranla bir miktar daha artıyor yani.
Arttırıyoruz yavaş.
Çok fazla olmamak üzere.
Yani fark var ama çok fazla fark yok.
Bir MC Lapis'te misal veriyorum. Dakikada bir MC VIP maddede VIP 1.2 M. Küçük küçük artıyor yani misal verdim.
Ya o kadar normal oynadığınız gibi VIP'lerle aranızda fazla fark olmuyor.
Tam eşit rakam değil. Aynen.
Bu da güzel bir şey.
Slash warp yazdım abi. Oradan arenaya gördük zaten. FPS arena eklenecek değil mi?
Evet.
Şu an için yok diye biliyorum. Klan savaşımız eklenecek. Orman açılışı dediğim gibi çarşamba günü saat 6'da. Yani 19 Mayıs'ta saat 6'da akşam. Zindanımız eklenecek. Ondan sonra mob arenamız var abi. Buradan gelip XP'nizi rahat rahat kasabiliyorsunuz. Kasabiliyorsunuz. Bizi kesmesinler abi burada, yemesinler. Şöyle örümcek, ay örümcek diyorum ya. İskelet spamlarımız var burada. <clears throat> Ya XP farmı için güzel bir yer. Burası örümcek. Diğer ortası da zombi zaten. Buradan geldin abi, pıt pıt kastın slash XP marketten anahtarını aldın, P8'ini çıkardın. Değil mi?
Mis.
Mis. Sonra sunucuda birinci oldun.
Aynen öyle.
Turnuvaya katıldın, aldın 30 liranı. Temiz. Şimdi XP market yazdım yanlışlıkla yine. Warp yazdım abi. Spamını gördük. Arsalara bakalım bir. Normal oyuncu bir arsa alıyordu. Değil mi? VIP 2.
Evet. Korkusuz 2 alıyor.
Heh, son rank 2 alıyor.
VIP 3 alıyor.
VIP 3 alıyor. Fear VIP zaten 4 oluyor.
Slash VIP yaz, oradan da gözüküyor slash VIP.
Aynen. Heh. Slash VIP. 10 adet ev kaydetme hakkı, 3 arsa alma hakkı, 14 adet sandık hakkı. Ha, coin miktarı da artıyor bu arada VIP'lerde.
Aynen, VIP'lerde coin miktarı da artıyor.
Şöyle göstereyim hepsini. Bir T zaten Fear VIP'te bir T parayla başlıyorsun abi. Başka göstermediğimiz ne kaldı? Simyacıyı da gördük zaten. Balıkçıyı gördük. Demirci büyücüyü gördük.
PvP market var.
Aynen. PvP market. PvP market.
Slash iksir.
Böyle abi. Set direkt böyle arenada gel dedi. VS atalım dedi. Tak buradan çekiyorsun setini. Gidiyorsun abi, atıyorsun PvP'ni. Eğleniyorsun. Sonra kazmaya devam. P8'e kadar var bu arada. 75'e. Güzel. Komutlardan bakalım atladığımız bir şey var mı? PvP marketimiz var. Coin'i gösterdik.
Zaten oyuna giren bir oyuncu direkt kit aletler, ondan sonra slash komut var.
XP marketi gösterdik. Oto satımız var zaten.
Tüm komutlara erişebiliyor.
Direkt aynen. Oto satı açıp kapatabiliyoruz kolayca. Sıralamayı gösterdik. Coin'i gösterdik. Balıkçı gelecek dedik. İksirciden direkt iksirinizi çekebiliyorsunuz. Hemen çekelim abi bir tane. Çekemedim şu an. Pingim var benim.
Neden?
Pingim var sanırım.
Çektim bu şekilde.
Yapması lazım.
Bende var ya pink. Pazara bak. Pazara kazmaları atmışlar abi. Verimlilik 6 atmış. Kırılmazlık 6, servet 3, 300 M atmış. Buradan geldiniz işte. Server daha beta aşamasında olduğu için bazı şeyler tam oturmadı. Oturacak yani. Şu an için ilerleme gayet iyi. Zaten çarşamba orman açılışından sonra her şey bitmiş olacak.
Her şey tam olacak. Çarşamba günü akşam 6'da yani sunucu tam olarak bitmiş olacak inşallah.
Az bir süre kaldı. Siz de katılmak isterseniz www.fearmc.org aşağıya da bırakacağım zaten.
Site o tabii. IP play.fearmc.
IP play.fearmc. Hastayım biraz onunla. Kafa tam yerinde değil. Böyle abi tatlı bir sunucu oldu ya. Emek verdi arkadaşlarım çok. Ben pek ilgilenemesem de.
Sen de emek verdin abi.
Bu arada turnuvalar da ödüllü olacak.
En az bizim
Onda aynen klan turnuvaları da olacak.
Klan turnuvaları da olacak aynen. Onlar da kredi ödüllü olur büyük ihtimalle.
Aynen. Birinci klana atıyorum 30 kredi. Veya kişi başı 10 kredi. 4 kişi vs attığını düşün. Bakalım. Siz de gelirseniz sunucumuz daha güzel olur. Daha zevkli olur. Sizi de bekliyoruz. Şu anlık FearMc haberlerinden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Serverda bekliyoruz. 19 Mayıs Çarşamba saat 6'da orman açılışımız var. Kendinize çok iyi bakın.
Eventsler var.
Görüşmek üzere.
İndirim var.
Aynen, eventler var. Çarşambaya özel indirimler var. Siz de katılıp eğlenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Özellikle bu pandemide iyi gider yani arkadaşlarınızı toplayıp gelmeniz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.